Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben yine bomba gibiyim. Çünkü çok güzel bir beğendiğim bir kostüm olan Mecha Şövalye Surge'ü almış bulunmaktayım. 70. kademeye kadar geldim. Hatta üzerine 2 tane şu anda büyük kutuda biriktirdim. Maalesef arkadaşlar videodan önce aldım, kaydetmemiş videoyu, yani Mecha Şövalye Surge'ün alış şeklini gösteremiyorum. Ama sıkıntı yok abi, hiçbir farkı yok. Hemen size şurada göstermek istiyorum. Normal Surge'ümüz bu şekilde. Mecha Surge'ümüz abi efsane bir kostüm ya. Normalde bence dükkana gelse rahat 150 taşlık bir kostüm. Çok detaylı işlenmiş bir kostüm. Yani bu Surge'e göre çok çok güzel bence. Bunu gerçekten çok istiyordum. Bayağı Surge'ü bildiğiniz baba yiğit tutuyor yani. Böyle çok iri yarı duruyor. Çok güzel duruyor. Sizlerle bugün bu Surge'ü tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Hem kupa kasacağız, hem sohbet eşliğinde, hem de kostümün oyun içi görünümünü hep beraber görmüş olacağız. Bence oyundaki en değerli kostümlerden birisi. Çünkü Brawl Pass almayan kişiler bundan sonra hiçbir zaman alamayacak diye biliyorum bu kostümü yani. Dükkana gelmiyor. Öyle bir olayı var. O yüzden bence değerli bir kostüm ve çok da güzel bir kostüm. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Şöyle girişimizi yapıyoruz. Bu girişi yaparken size hemen hatırlatayım. Arkadaşlar artı 30 like'ınızı bekliyorum. Lütfen beni kırmayın. Hemen videonun başındayken çıkışınızı yapın. Şöyle bir like'ınızı atın, öyle devam edin diyorum. Surge'üm bu arada maksimum seviyede, yani 9. seviyede, ancak yıldız gücüm hala çıkmadı. Hani kutu açmıyorum aslında, o yüzden çıkmıyor bir yandan da. Çünkü kutularımı yeni gelecek karakter için biriktiriyorum.
Vay canına!
Şimdi sadece aksesuar ve yıldız güçleri için açarsam çıkmadım mı boşa gidiyor maalesef. Onun için ben de biriktirmeyi tercih ettim. Yani zamanla maxlanacak yani hesabımız. Şu an büyük kutularda biriktiriyorum zaten. Çok yakında olacak. Şu anda efsane bir kostüm abi. Şuna bakar mısınız ya? Olayına bak şunun. <laughs> Şu anda adam vuramıyorum ama birazcık kostüme odaklanıyorum aslında o yüzden. Reis tamamdır. Şimdi tamam. Normal atış mekaniğinde bir değişiklik yok zaten. Sadece kostüm üzerinde bir olayı var. Yer misin? Ulan menzilim çok küçük ya. Bu ne ya? İki Surge araya aldık. <laughs> Çok iyi abi. Yat. Çok güzel. Adamsın lan Surge. Hadi hadi gel ortaya olak senle.
Ben de ultimi kasayım. Ama sen terbiyesizlik yapıyorsun şu anda. Sen benim üzerimde ulti kastın. Aha. Oğlum manyak mısın sen? Sakin olsana bir. Sen var ya kaşındın şu anda. Tamam, ben orti morti değilim. Resmen adama bir tane attım, adam bana 3 tane salladı ya. Böyle bir şey olamaz. Şu anda büyük sıkıntı ama onun benden menzili yüksek. Bakalım. Aha, maksimum oldu. <laughs> Kaç abi, kaç kaç kaç. Şurada bir Frank var. Hadi be, yedim ya. Ulan. Hay şansıma tüküreyim ben ya. Orada neyse, kostümü inceledik. Bu kazanma animasyonu bu arada. Muhtemelen kaybetmeyeceğiz.
İnandım inandım tamam.
<laughs> Kaybetmeyi düşünmüyorum yani. Bu arada bir tane de görevimiz varmış. Onu da tamamlıyorum bu sayede. Artı altımızı aldık tertemiz. Devam edelim abi. Şöyle baktığımızda ulan bir tane kutu verdi. Hiç sıkıntı yok. Ben şunu bir 3. seviye yapsam ondan sonra gel keyfim gel yani. Öyle bir olay var. Piper yerinde duran kutuyu ıskaladın ya. Sen ölmeyi bence hak ettin biliyor musun? De. İyi kaçtın. Neyse, uğraşmayacağım. Seninle şu kutuyu almak istiyorum. İki tane yükümüz oldu. Güzel. Bu Piper'la aslında uğraşabilirim biliyor musunuz? Canım biraz da olsun. Hadi. Tamam. Yattı. Yattı ama benim yemimi maalesef sen alıyorsun. Terbiyesizin hiç lüzumu yok. Şöyle biraz hızlı koşalım. Tamam. En azından bir tane kademeyi atlattık şu anda. Bu da güzel. Kademe atlatmak çok zor ya. Adamları başta vurmak oldukça zorluyor seni. Şu yıldız gücüm olsa hadi neyse diyeceğim. Yıldız gücüyle birlikte yapabiliyoruz bir şeyler. Bir an korkuyla attım abi onu. Çok güzel abi. Ultim de açılmak üzere. Son bir vuruşa geliyorum. Bu kez Ninja olacağız abi. Ninja olunca şunu kullanıyorum. Ben çok seviyorum bu şeyi. Emojiyi. Derken Ninja'yı oluyoruz. Hadi bakalım. Oy, kostüme bak. <laughs> Kostüm çok değişti abi. Ulan ne yapıyorsunuz siz? <laughs> Çok iyi. Şuna bir bakar mısınız abi şöyle? Olayına bak şunun. Reis. <laughs> Maske taktı böyle yüzüne falan, çok değişti bir anda tipi. Bayağı beğendim abi. Siz de yorumlara yine yazarsınız. Kostüm hakkında düşüncelerinizi. Zaten karakter böyle OP bir şey, çok iyi. Bir de üstüne böyle kostümleri varsa oynamamak elde değil. Yani çok güzel bir birincilik geldi. Artonumuz da buradan. Gel abi, tertemiz. Vay vay vay, kale kale böyle omuzlarına bakar mısınız? Kale şeyleri falan var böyle. 44 tane jeton, vay canına. Devam edelim abi. Son bir maç kazanırsak Bir tane görevimiz de tamamlanıyormuş. Görevleri tamamlamayı çok seviyorum. Çünkü şu jeton olayını bayağı bayılıyorum. İki tane büyük kutum var. Bayağı da bir büyük kutu biriktireceğim gibi duruyor. Yani çok yakın bir zamanda eğer karakter gelirse büyük bir kutu açılımı da sizlerle birlikte olur yani. Siz de sevdiğinizi biliyorum. Oy tamam tamam tamam. Onu zaten alamayacağımı biliyordum ben. Şu anda birazcık başım belada menzilli karakterler etrafımı sarmış. Hani onlarla nasıl müsabakaya gireceğiz hiçbir fikrim yok. Lan buradaki Brock nereye gitti? Ha üstteymiş. Dur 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 dur. Çaktırma. Gel bakayım buraya. <laughs> Yat aşağı. İyi. Neyse. 2 vuruş mu? 3 vuruşa mı ne doluyor şu anda ultimin teki de. Hadi be. İkisi birden orada abi, sıkıştırabiliriz. Bastır bastır bastır. Oo var ya, beşlik şeyi öldürecekler. Şuna bak. Oha be. Oğlum bu nasıl bir oyunculuk ya? Lan biz kaçtayız? Şu anda 300'lerde savaşıyoruz. Bunlar nasıl oyuncu? Tamam yat aşağı, çok güzel abi. Sen ne yapıyorsun? İşte böyle oynar buradaki oyuncular normalde. <laughs> Direkt gelir yük uğruna ölürler yani mesela. Derken ben mi öleceğim acaba? Kaç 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 kaç. La şu var ya birinci seviye oldum ya, onun sayesinde kurtuldum ha ben orada. Fark etmişsinizdir zaten, hızlı koşmam sayesinde kurtuldum. Çok iyi ya abi, bu karakter harbiden çok zevkli bir karakter. Umarım herkes bu sezon Brawl Pass'i alamayanlar bile bir dahaki sezon inşallah kutudan çıkarır diyorum. Gizemli statüsüne düşecek o zaman zaten. Senin canın çok az ya. Oo var ya, sıyırdık. Hadi be ulan, aslında mermisinin üzerinden atlamayı planladım ama biraz erken basmış olabilirim. Olur öyle, sıkıntı yok abi. Artı 8'imizi aldık. Buradan da 3 tane maç kazandık. Görevimiz de tamamlandı. Çıktığımızda rahat şöyle bir 200 falan jeton alacağız gibi duruyor. Hadi bakalım. Bu da son maçımız olacak. Gayet kostümü beğendim arkadaşlar. Her bir seviyesinde farklı bir şekle bürünüyor. Şu an biraz daha sade duruyor açıkçası. Ama ikinci seviye, üçüncü seviye, özellikle üçüncü seviyede abi efsane bir hale dönüşüyor. Zaten siz de görüyorsunuz onu. Ben biraz daha temkinli oynayıp. Hadi kullan bir şarjörünü. Adamsın. Ama bu ayıptır. <laughs> Neyse ya. Ulan biz bir maç daha ya. Bir maç daha. Hadi bakalım. Bir maç daha yapabiliriz bence. Devam ki abi. Sıkıntı yok ya.
Oy, bu işte bizim son maçımız olsun. Hadi bakalım şöyle finale yakışır bir müsabaka yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle alıyorum abi. Bunu da buradan tertemiz. Ben şunlara bir müdahil olmak istiyorum. Maksat ulti kasmak olsun. Amacımız bu sadece. Tamam abi, seninle uğraşmayacağım daha fazla. Şurada iki tane kutumuz var. Bunları aldıktan sonra bayağı bir rahatlayacağım diye düşünüyorum. Al abi tertemiz. Oh. Şu anda sağımda solumda bir sürü karakter var. Ben onlarla kapışacağım birazcık. Çok güzel abi. Senin üzerinde ultiyi kasarım. Oyunun en yavaş karakteri olması. Oy var ya, yattık gibi. Dur bakalım. Sakin ol, sakin ol. Ohoho, çok iyi kurtardım, çok iyi kurtardım. Şöyle birazcık canım da olsun. Canım artık dolar mısın lütfen? Rica ediyorum. Tamam abi, bunu da bastık. Çok iyi sıyrılmadım mı yalnız ben orada? Çok iyi sıyrıldım bence. Şunu da bir keselim artık ya. Başımızın belası oldu orada o. Hop, ezil bakalım. Koçum benim, yat aşağı. Lan ne oluyor? <laughs> Ya ben orada ne yapıyorum? Adam gelmiş bedavadan beni öldürüyor ya. Sinir oluyorum böyle tiplere ha. Neyse abi. Çıkışımızı verelim. Çok bir kupa kastığımı düşünmüyorum. 27 kupa abi. <laughs> Yine Antep plaka yaptım, bırakıyorum ben burada. Çok da güzel bence kostümü gösterdim diye düşünüyorum. Arkasında böyle kaleden jet motorlar falan filan var. Çok güzel bir kostüm abi. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp yorumlarda da düşüncelerinizi belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla diyorum ve bay bay.